Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda güzel bir sayı problemlerinden sorumuz var. Denklem kurma sorumuz. Bir sayının iki katının 7 fazlası diyor. Şimdi bakın, bir sayı diyorsa o sayı nedir? X'tir. X'ten bahsediyor. 2 katı 2x. 7 fazlası artı 7. Virgülü koymuş. Devam ediyoruz. Aynı sayının 3 katının 5 eksiğine eşit. Şimdi bakın virgül koymuş ve eşit demiş. O zaman ben buraya eşitliği koyacağım. Sonra ifademe devam edeceğim. Aynı sayı. Peki biz bir sayı ne demiştik? X demiştik. Aynı sayı diyorsa burası da x'tir. X'in 3 katının 3 katı 5 eksiği eksi 5 eşit olduğuna göre. Bu sayı kaçtır? Evet, artık bize işlemi çözmemizi istiyor bizden. Nasıl yapacağız? Bakın 2x'i bu tarafa attım. Eksi 2x olarak gitti. Eksi 5'i bu tarafa attım. Artı 5 olarak gitti. Evet, elimizdeki ifade ne oldu? 7 artı 5 eşittir. Karşı tarafta 3x vardı. Eksi 2x gitti. 7 5 daha 12 eşittir. 3x'ten 2x çıktı. X. Demek ki bizim o sayımız kaçmış? 12'ymiş arkadaşlar.